Çay. Bu daha önce kullanılmış çaydır, şeydir, başka bir şeyler siyaha boyatıp getirmişler.
Vay çakala bak, nasıl pişirmişler lan. Pasaportlar devam et. Çankaya çatılar garip bağlı. Fatma biraz etmem hiç.
Ne bırakıyor?
Çay.
O öncesinden bir kağıt mı bıraktı?
Önceden 5 kağıt bıraktı, para üstü vermiştim ya.
Buna 30 ekmeğine bak. Sana bir şey var mı? Sana taşırsın. Sana Kestane nerede?
Hı. Ha?
Kestane.
Vay diye gazlı mı?
Kaç mı? Bu nerede?
Dün akşam ben burada otururken 3 kişi geldiler buradan benden çay istediler. Çay verdim onlara. 2 kilo çay verdim. Dışarı çıkarttılar arabanın içinde aynı paket halinde daha önceden hazırladıkları bir çaydır, saman mıdır ne bırakmışlar içine. Aynı paketlerin içine saman gibi bir siyah bir şey bırakmışlar. Getirmişler. Ben çayla değiştirdiler. Burada 100 TL benden para götürdüler. 100 TL'lik çay benden alıp götürdüler. O şekilde bunların başkalarını da kandırmamaları için bunların yakalanmasını bir de millet onların görmesini istiyorum. Daha önceden bir motor aldım. Motorum aynı şekilde çalındı. Kaç defadır burada hayvan getiriyorum, hayvanlarım çalınıyor. Yani bu hırsızlığın sonu gelmediği için yani onlara bir ceza Ceza bir şey olmadığı için hep aynı bu işleri yapıyorlar. Hep hırsızlık yapıyorlar. Yani kimse onlarla ilgilenmiyor. Bir cezası caydırıcı olmadığı için hani millet herkes hırsızlık mı yapsın artık? Ben karakola ilk önce telefon açtım. 155'i aradım. Bana dedikleri tek şey, bana dediler karakola git. Karakola gittim. Ben diyorum öyle bir hırsızlık olmuş benim dükkanda. Bana dedi ki git onun faturasını getir. Yok git dükkan ruhsatı var mı? Bana bunları anlatıyor. Yani hırsızla ilgilenmiyor. Beni suçlamaya çalışıyor. O yüzden ben de onları bırakıp geldim. Dedim bırakın, hiç gerek yok. Kusura bakmayın dedim, sizi rahatsız ettim o yönden. Onları o şekilde bırakıp ifademi almadan bırakıp geldim ben. Bunların yakalanmasını istiyorum. Başka kişilerin canını yakmasınlar istiyorum. Yani benden aldıkları bir 100 milyonluk bir şeydir. Ben ondan zengin olmam, fakir olmam ama başka kişileri de mağdur etmelerini istemiyorum.